Merhaba arkadaşlar. Bugün size polinomlardan iki farklı soru tipi yapacağız. Birincisi o kadar zor değil ama ikinci soruda farklı bakışlar var. Her zaman rastladığımız bir soru tipi değil. Kendinize yapmayı denediniz. Ben de başlıyorum şimdi. Baş katsayısı 2 olan n'inci dereceden bir px polinomu var. Peki. Px, P2x ve P3x'i topladığımızda Qx'i elde ediyoruz ve Qx'in baş katsayısına odaklanmamız gerektiğini söylüyor. Devamında da P4x'in baş katsayısını bulsan yeter demiş. Yani şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben kendime Px yazayım. İkinci baş katsayısı 2 olan n'inci dereceden bir polinom. Devamında bir şeyler varsa da çok önemli değil. Bu soruda tüm işlemler baş katsayı üzerinden ilerleyeceği için Px'i böyle bıraksak yeter. Geri kalanların hiçbir önemi yok bu soruda. Şimdi P2x'i bir bulalım o zaman. Bunun da baş katsayısına ihtiyacımız var. P2x demek 2 çarpı 2x üzeri n demektir. Bu da 2 çarpı 2 üzeri n çarpı x üzeri n yapıyor. Yani bunun baş katsayısı 2 çarpı 2n 2 üzeri n aklımızda tutarız. P3x'i de hemen şurada bulalım. 2 çarpı 3x üzeri n diyorum. Buradan da 2 çarpı 3 üzeri n çarpı x üzeri n geliyor. Şimdi ne demişti? Bunları topladığımızda Qx'i elde ediyoruz. O zaman Qx'in en büyük dereceli teriminin katsayısı demek şuradan gelecek. Px'ten bir 2 gelecek. Daha sonra P2x'ten 2 çarpı 2 üzeri n gelecek. P3x'ten de son olarak 2 çarpı 3 üzeri n gelecek. Bunları sol tarafa yazayım arkadaşlar. 2, 2 çarpı 2 üzeri n. Ben x'i terimleri yazmıyorum artık. Sadece 28'e odaklanacağım. 2 çarpı 3 üzeri n. Bu ifadenin bize 28'i vermesi gerekiyor. 2 parantezini aldınız. 1 artı 2 üzeri n artı 3 üzeri n işleminin bizi 28'e götürmesi gerekiyor. Şu içerideki ifadenin 14 olması gerekiyor ve n dediğimizde polinomlarda çalışıyoruz ya, bir doğal sayı olacak arkadaşlar. Burada sayı deneyerek hemen işi bitirebilirsiniz. Belki biraz daha büyütebilirlerdi burayı, az daha zorlaşsın diye, ama bu soru kolay bırakmış. N'in yerine 2 yazdığınızda tüm işin hallolduğunu görebilirsiniz. Ne istiyordu bizden de? P4x'in baş katsayısını bul diyordu. Şöyle sol tarafta hızlıca halledeyim. P4x demek eşittir 2 çarpı 4x üzeri n yazıyorduk ya. N'in yerine de getirip şöyle 2 yazarsam 2 çarpı 16x kare yapacaktır. Yani baş katsayımızın 32 geldiğini söyleyip bu soruyu bitirebiliriz. Zor değil. Başta da söylemiştim. Biz geçelim şu güzel ikinci sorumuza. Kökleri sıfırdan ve birbirinden farklı tam sayılar olmak üzere en yüksek dereceli terimlerin katsayısı 1 olan 3. dereceden Px, 2. dereceden Qx var. Tamam. İki farklı ortak kökleri vardır. Şimdi bunların kökleri ABC olsun. Px'in kökleri ABC olsun. Dolayısıyla Qx'in de kökleri AB olacak demek istiyor. Hangi harfi nereye verdiğinizin çok bir önemi yok. Yeter ki iki tane kökleri ortak olsun. Yukarıda ben bunu şöyle bir yazayım arkadaşlar. Baş katsayımız 1. X eksi A çarpı x eksi B çarpı x eksi C dedim. Px böyle olsun. Qx'i de bahsettiğim gibi x eksi A çarpı x eksi B diyorum. Şu an iki kökleri ortak oldu ve bu iki kök de birbirinden farklı sayılar oldu. Tamam, istediğini yaptık.
Px'in sabit terimini yaz diyor. Px'in sabit terimi x yerine 0 verdiğinizde eksi a çarpı b çarpı c yapacaktır. Qx'in sabit terimi de a çarpı b yapacaktır. İki negatif sayı çarptığımız için orası pozitif oldu. Bu birbirinin iki katıdır diyor. Yani yukarıdakinin 2ab olması gerekiyor. Dolayısıyla c'nin eksi 2 geldiğini biz böyle tespit edebiliyoruz. Şimdi bunlar karışmasın. İkinci verilen ifadeye geçiyorum. P1 ile Q1'i topladığında 16 yapıyor demiş. P1 dediğimiz şey 1 eksi A çarpı 1 eksi B çarpı 1 eksi C yapıyor. Q1 dediğimizde 1 eksi A çarpı 1 eksi B yapıyor. Bunun cevabı 16'ymış arkadaşlar. Şuradaki 1 eksi C ifadesi C'nin yerine eksi 2 yazarsak 3 yaptığını söyleyebiliriz. Sol tarafta 4 tane 3 tane 1 eksi A 1 eksi B var. Sağda da bir tane 1 eksi A 1 eksi B var. Dolayısıyla bunları topladığımızda 4 tane 1 eksi A 1 eksi B yapacak. Bunun cevabı 16 yaptı. Yani 1 eksi A ile 1 eksi B'nin çarpımı 4 diye bir sonuç buluyoruz. Şimdi ben bunu yan tarafta incelemek istiyorum. Biraz daha rahat inceleyelim. 1 eksi A çarpı 1 eksi B'nin cevabı 4. Olası senaryolar nelerdir? Bunun üzerine bir konuşalım şimdi. Ne demiştik? Kökler sıfırdan birbirinden farklı tam sayılar olacak. Çarpımı 4 yapan tam sayıları düşünmemiz lazım. 1'e 4 olabilirdi. 4'e 1 yazmayacağım arkadaşlar. Çünkü burada 1 4'ten A, B için bir cevap gelecek ya. Birazdan biz P3 ile Q4'ü hesaplarken yani yerleri değişse, parantezlerin yerleri değişse bir şey fark etmez. O yüzden 4 1'i yazmanıza gerek yok. Farklı olabilecek başka bir senaryo 2'ye 2 yazabiliriz. Pozitif sayılarda yapabileceklerimiz bunlardı. Sonra eksi 1'e eksi 4 olabilir ya da eksi 2'ye eksi 2 olabilir. Bunların hepsi olası mı? Hemen bir inceleyelim verilen şartlara göre. Eğer 1'e 4 seçseydik bu durumda A'nın yerine 0 seçerdik. Bak daha hiç B'yi hesaplamanıza bile gerek yok. Çünkü sorunun başına ne demişti? Kökleri sıfırdan farklı olacak demişti. Birinci senaryo patladı. İkinciye geldik. 1 eksi A'nın cevabı 2 yapıyorsa A'yı buradan eksi 1 seçeriz. B'yi de burada eksi 1 seçeriz. Böyle yaptığımızda da yine birbirinden farklı tam sayılar olacak demişti. Bunu da sağlatamadık. Üçüncüye geldik. Bunu yaparsak arkadaşlar A'nın cevabı buradan 2 geliyordur. B'nin cevabı da buradan 5 geliyordur. Bakın bu olabilir. Şu an söylediklerimin hiçbirisiyle çelişmedi. Son bir durum kaldı. Bunu da yapmama gerek yok. Çünkü eksi 2, eksi 2, 2 parantezi birbirinin aynısı gelecek ya. Bu da iptal oldu. Yani A'yı da bulduk. B'yi de bulduk. Artık bizden istediği şeye odaklanabiliriz. Onu da şurada halledeyim arkadaşlar. Yukarıdakiler dursun. P3'ü yaz diyor. Yazıyorum. 3 eksi A çarpı 3 eksi B çarpı 3 eksi C artı Q4'ü yaz demiş. O da 4 eksi A çarpı 4 eksi B. Şimdi bu bulduklarımı tekrardan bir yerlerine yazayım ben. A'nın yerine 2 yazıyoruz. 2 yazarsak burası 1. B'nin yerine 5 yazıyoruz. Burası eksi 2. C'nin yerine de getirip eksi 2 yazıyoruz. Burası da 5 yapıyor. A'nın yerine yine 2 yazıyoruz. Bu parantez 2 yapıyor. B'nin yerine 5 yazıyoruz. Burası da eksi 1 yapıyor. Dolayısıyla bizim sorumuzun cevabı eksi 10 artı 2'ymiş. Pardon, eksi 2. Şurası yanlış söyledim. Cevabımız da bu sebeple eksi 12 deyip soruyu bitirebiliyoruz arkadaşlar.
Güzel bir soru, farklı bir bakış. Umarım sizlere de öyle gelmiştir. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.